Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hayalet resim deneyi yapacağız. Malzemeler: iki tane kağıt havlu, bir tane kap olabilir ama yeter ki kağıdınızın sığacağı kadar olsun. Keçeli kalem ve su. İlk önce keçeli kalemlerimizi alalım. Ben burada size bir örnek yaptım. İşte gördüğünüz gibi. Fakat bunu daha sonra size gösteririm yaptıktan sonra. Şimdi arkadaşlar, ilk önce resmimi bir kağıda çizmeye başlıyorum ama resmin yarısını çizeceğim. İlk önce altını çizeceğim. Şimdi resmimizi çizdik ve resimlerimizi alt alta koyduk. Kenara çekin onu. Kabınıza koyun. Suyumuzu alalım ve kabınıza dökün. Şimdi resmimizi yavaşça suya koyuyoruz. Hayalet resmimiz ortaya çıktı. Hayalete benzedi değil mi? Ve Ramazan bayramınız kutlu olsun. Görüşürüz.